Merhaba, ben Doktor Duha Sertkaya. Şimdi sizlerle insan sağlığı için hayati öneme sahip olan melatonin hormonu ile ilgili önemli bilgiler paylaşacağım. Melatonin, beyindeki epifiz bezinden salgılanan bir hormon olup uyku hormonu olarak da bilinir. En yoğun salgılanma saatleri yirmi üç ila sıfır beş arasıdır. Temel görevi uyku düzenini sağlayarak vücudun biyolojik ritmini ayarlamaktır. Aynı zamanda çok güçlü antioksidan etkiye sahiptir. Stresin bağışıklık sistemi üzerine olan olumsuz etkilerini ortadan kaldırarak dinç ve sağlıklı kalmamızı sağlar. Kansere karşı koruyucu etkisinin olduğu ve yaşlanmayı geciktirdiği bilimsel araştırmalarla kanıtlanmıştır. Hücre D N A'sını özel bir biçimde korur ve hasara uğrayan hücrenin kendini tamir etmesine yardımcı olur. Kansızlık tedavisinde ve tümörlerle mücadelede aktif rol alır. Her birey dünyaya geldiğinde ilk üç ay melatonini anne sütünden alır. Sonrasında kendi salgılamaya başlar. Melatonin, bebeklerde sancı, uykusuzluk ve alerjik reaksiyonları engelleyici etkiye sahiptir. Melatonin hormonu ışığa ve manyetik alana karşı duyarlı olduğundan uyuduğumuz ortam yüzde yüz karanlık olmalıdır ki melatonin en güçlü şekilde salgılanabilsin. Örneğin görme engellilerde melatonin salgısı en üst seviyede olduğundan kansere yakalanma riskleri çok düşüktür. Genç ve orta yaşlılarda melatonin yüksek seviyede salgılanırken yaşlanmayla beraber salgılanma miktarı düşüş göstermektedir. Melatonin bantları tam bu noktada günlük melatonin ihtiyacını karşılamak için muazzam bir sağlıklı yaşam ürünüdür. Uygulaması gördüğünüz gibi çok kolay ve herkesin rahatlıkla yapabileceği şekildedir. Önceden temizlenmiş kuru ve tüysüz cilt üzerine uygulanmalıdır. Her bir bandın etki süresi yirmi dört saattir. Siz de melatonin bantları sayesinde günlük melatonin ihtiyacınızı gidererek sağlıklı ve güçlü bir yaşama merhaba diyebilirsiniz.